Evet, birinci soruyla başlıyoruz hocalarım. Z kırk beş grubunda beşin mertebesi kaçtır diyoruz. beşin mertebesi kaçtır? Şimdi mertebe için hocam hatırlarsanız şunu demiştik. Buradan bir eleman seçiyorduk hocam. Hangi elemanın mertebesini bulmak istiyorsanız. Hatta şöyle diyelim isterseniz G bir grup, G bir grup ve A elemandır G olsun demiştik. Hocam grup toplamsal ise şöyleydi. N çarpı A eşittir E. Koşulunu sağlayan buradaki en küçük sayma sayıydı bu. En küçük sayma sayı. Tabii grup toplamsal ise böyle. Grup toplamsal ise. Ha, grup çarpımsal olduğu zaman da nasıl demiştik hocam hatırlarsanız? Evet, var mı hatırlayan?
A üzeri N.
Eşit E. Koşulunu sağlayan en küçük sayma sayıydı hocam buradaki N. Buradaki E nedir hocam? Grubun birim elemanı. G'nin birim elemanı. Z kırk beş grubunun birim elemanı kimdir hocam?
Sıfır hocam.
sıfır. Diyoruz ki bakın beşi hangi en küçük sayma sayıyla çarpmalıyım ki bana toplamsal birim elemanı sıfır versin, sıfırı versin. Kime göre hocalarım? Mod kırk beşe göre. Peki buradaki en küçük sayma sayı kimdir hocalarım?
Dokuz.
dokuz. dokuz çarpı beş kırk beş. kırk beş modülüne göre ne olur? sıfır olur. İşte beş elemanının mertebesi nedir hocalarım? dokuzdur diyoruz. beşin mertebesi dokuz diyoruz. Anladık mı? Geçiyorum ikinci soruya. Bakın bu sefer yedinin mertebesini soruyoruz. İşte bunu da diyoruz ki yedi üzeri n. Bunu da yedi üzeri n denktir birim eleman, yani çarpımsal birim elemanın birdir. Kime göre hocalarım? Mod on sekize göre. İşte denkliğini sağlayan buradaki en küçük sayma sayı arıyorum.
Şimdi hatırlarsanız bir de şunu konuşmuştuk hocam. Fi on sekiz. Kimdi? Fi iki çarpı fi dokuz. Fi ikinin değeri iki eksi bir. Fi dokuzun değeri üçün karesi eksi üçün birinci kuvvetinden altı. Kaç geliyor hocam? altı. altının bölenleri kimlerdir? bir, iki, üç, altıdır. O zaman herhangi bir elemanın mertebesi Z on sekiz üzeri yıldız grubunda bir, iki, üç, altı olabilir. Yani dört ve dokuz olamaz diyoruz hocam mertebesi. Mertebesi bu elemanlardan biri olabilir diyoruz. Peki yedinin kuvvetlerini alıyorduk hocam. yedi üzeri bir, yedi. Mod on sekize göre. yedinin karesi kırk dokuz diyoruz. kırk dokuz on sekiz modülüne göre otuz altı on üçtür hocam. Evet, yedi üzeri üçe bakıyorum. yedi üzeri üç. Bakın şu ikisinin çarpı yedi üzeri üç. E, çarpın bu ikisini yedi, on üç, doksan bir. on sekiz modülüne göre bir oldu. İşte bakın en küçük sayma sayı kimdir burada? üçtür. O halde diyoruz ki yedinin Z on sekiz üzeri yıldız grubundaki mertebesi üçtür diyoruz hocam. Var mı sorunuz hocam? <coughs> Sorunuz varsa buyurun. Tekrar kamplarımız Şubat ayında başlayacak hocam. on iki Şubat yazmıştık herhalde. Buna bir tekrar bir güncelleme yapabiliriz. Yine içerikleri bekliyoruz her zamanki gibi. Netleşsin. Hemen net bir takvimde belirleyeceğiz zaten. Dediğim gibi biraz programda küçük değişiklikler de yapabiliriz. Ama genel bence hatlar belli oldu çünkü içeriden dediğim gibi mutlaka tanıdıkları adamları demeyeyim de tanıdıkları vardır. O yüzden içeriden bir duyum almışlardır. Yani o sosyal medyada dolaşanlar aslında bir bakıma doğru diye düşünüyorum hocam. Evet, Z otuz grubunda on ikinin tersi diyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Mesela ikinin toplamsal tersi ne diyorsunuz? Eksi iki. Aynı mantık. Burada da hocam evet on iki ile on iki ile ben kimi toplarsam toplamsal olduğu için çünkü bana birim elemanı verir. Birim eleman toplamsal birim elemanım sıfırdır. Kime göre hocalarım? Mod otuza göre diyoruz. Mod otuza göre. on iki ile kimi topladığım zaman mod otuza göre bana sıfırı verir.
On sekiz hocam.
Efendim hocam?
On sekiz hocam.
Evet, aynen. Tam çözerken küçük kızım seslendi o yüzden. Evet, şimdi hocalarım on iki ile kimi topladığım zaman bana otuz modülüne göre sıfırı verir. Kimdir buradaki soru işareti hocam? otuzdur diyoruz. Şimdi buradaki sayma sayı idi. Yani Z kırk beşin elemanları değildi hocam. Mesela şöyle düşünün. Desem ki yedinin kırk beş modülüne göre mertebesi kimdir dediğim zaman denktir sıfır mod kırk beş dediğimde buradaki n küçük sayma sayısı, en küçük n sayma sayısı kaç olur? kırk beş olur dersiniz. Hemen aklımıza burada şu geliyor. Ya hocam burada kırk beş diye bir eleman yok. Çünkü sıfırdan kırk dörde kadar biliyorsunuz. kırk beş modülüne göre kalanların kümesi. Ama buradaki, yani buradan yazdığınız bu mertebe hocam, mertebe bu kümenin elemanı değil, en küçük sayma sayı. Ona dikkat ediyoruz hocam. Şimdi burada tersine dikkat edecek, dikkat edecek olursak ama tersi kim olmak zorunda? Z otuzun elemanları olmak zorunda. on iki ile Z otuzdaki hangi elemanı toplarsanız size birim elemanı verir. otuz modülüne göre böyle düşünüyoruz hocam. Evet, buradaki kimdir? Evet, Z otuzun on sekiz elemanıdır diyoruz. Yani doğru cevap E olmalı hocam. Yani topladığınızda size otuz modülüne göre sıfırı versin, birim elemanı versin. Biz onu arıyoruz hocam. Geçiyorum. Var mı sorusu olan? Peki, devam ediyorum. Biraz bir ispat sorusu gibi aldık. Birinci küçük cevapta bir değişiklik oldu. Denizde diye düzelttik hocam. Size düzelttim. Evet, eşitliklerinden hangisi, hangileri için G grubu değişmelidir diyor hocam. Şimdi üç ve ikinci şöyle sondan başa doğru gelmek istiyorum hocalarım. A işlem B'nin karesi. Şimdi grupta demiştik ki hatırlarsanız elementer özelliklerinde aslında üslü ifadelerdeki özellikler gibi kullanılıyor. Nedeni şu demiştik. Grubun çarpımsal ya da toplamsal olduğu belirtilmediğinde grup hep çarpımsal olarak kabul ediliyor demiştik hocam. Üçüncü de A işlem B'nin karesini hocam şöyle tanımlıyoruz. A işlem B işlem A işlem B de yazıyorum. Şimdi bu bir grup olduğundan zaten grup olduğundan grup aksiyonlarını biliyoruz. Birleşme olacak, birim elemanı olacak, ters eleman, her eleman tabii tersi olacak değil mi? Bunlar olacaktı hocam. Şimdi böyle bir işlemimiz var. Eşittir, bu işlem nasıl tanımlanıyor? A kareyi ben mesela A işlem A olarak tanımlayabilirim. Ya da A karede yazdım. İşlem B kare diyorum hocam. Şimdi bu grup, daha doğrusu G bir grup olduğundan Her elemanın tersi vardır hocam. Diyorum ki buradaki A'dan kurtulayım. Soldan A üzeri eksi bir ile işleme tabi tutuyorum. Ve sağdan da hocam B üzeri eksi bir ile işleme tabi tutarsam. Şöyle. Şimdi hocam şurası birim eleman. E burası da birim eleman. Bunlar gider yani demek istiyoruz. Sol tarafta B işlem A kaldı. Evet. A üzeri eksi bir, A üzeri iki dedik ya hocam, üslü ifadelerdeki özellikler burada da geçerli. A üzeri iki eksi birden A üzeri bir olur. İşlem B üzeri iki eksi birden B üzeri bir olur. İşte B işlem A'nın A işlem B'ye eşit olduğunu gösterdik. Dolayısıyla bu grup abelyandır, değişmelidir diyoruz hocam. Yani ikinci öncülümüz doğru sevgili hocam. Var mı iki de sormak istediğiniz hocalarım? Yani üçte sormak istediğiniz var mı? ikide demişim. üçte. Evet. A işlem A eşittir B, E diyor hocam. A işlem A E'ye eşitmiş. Peki şöyle yazdım hocam. A işlem A eşittir E diyoruz. Şimdi hocalarım o zaman ben burada şunu yapabilir miyim? A işlem A E oluyorsa hatta bunu yazmayayım. Şöyle yazayım. Çünkü ben A işlem B'nin B işlem A'ya eşit olduğunu göstermek istiyorum. Buradaki A işlem A yerine hocam ben şunu da yazabilirim aslında. A işlem B işlem A işlem B. O da işte kim oluyor aslında? E olur diyebiliriz hocam. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü A işlem B'nin B işlem A'ya eşit olduğunu göstermek istiyorum. Yani şunu aynı harf gibi düşünün bu işleme göre. Hocam diyor ki X işlem X'i aldığın zaman bu birim elemanı verir. Yani X işlem X E. Dedim ki bunlar A ve B olsun. A işlem B, A işlem B oldu. Yani aynı iki işlemi alıyorum. Yine kim oluyor? E oluyor hocam. Peki soldan A ile işleme tabi tutuyorum. Sağdan da B ile işleme tabi tutuyorum. Şöyle. Peki işleme göre hocam, ikinci işleme göre çözüm yapıyorum. A işlem A kime eşittir sevgili hocam? E'ye. A işlem A E. Hocam B işlem B dediğim zaman o da E'dir. Hocam burası da E olur. E'leri götürelim. Kim kaldı solda? Yine B işlem A kaldı hocam. Sağda A işlem E zaten etkisizdir. Sağda da A işlem B kaldı. Peki B işlem A, A işlem B'ye eşit olduğundan evet bu da değişmelidir hocam. Yani bu da doğru olur diyoruz. Bu da doğru olur diyoruz. Şimdi birinci ifadeye baktığım zaman hocam, birinci ifadede A işlem A eşit kim diyor? A diyor. E şimdi baktığınız zaman hocam e, şöyle diyelim. X işlem E eşit X dediğim zaman ne oluyordu? Ancak yani şu birim eleman olursa bu eşitlik mümkün. Başka türlü mümkün değil. Ya da bunu birinci öncülü hocam şöyle yapabilirsiniz. A işlem A eşit A dediğimizde Grup, bu bir grup olduğundan gruptan bir A elemanı seçiyoruz. O yüzden gruptaki her elemanın tersi olacağından hocam yine şöyle A üzeri eksi bir ile işleme tabi tuttuk. Evet, şurası birim oluyor hocam. E, A oldu. Eşittir sağ taraf kim diyoruz? E. Demek ki bu işlem sadece yani A işlem A'nın A'ya eşit olduğu sadece A eşit E olduğunda geçerli. Yani bu değişme ile ilgili bir durum değildir hocam diyoruz. O yüzden cevabımız ne olmalı? iki ve üç olmalı diyoruz. Anladık mı hocam? Var mı sorumuz? Sorusu olan varsa buyurun. <clears throat> Hocam çıkmış soruları atıyorduk gruba. Ee, geçen yıl biz tekrar kampında çözdük. Bu yıl da tekrar kampında çözeceğimiz için onların çözümünü, video çözümünü yapmadık. Çünkü kampta dediğim gibi baştan sona tekrar onlar çözeceğiz çıkmış soruları. Derste benzerlerini çözüyoruz. Orada da birebir aynısını çözüyoruz kampta hocam. Yani o geometriden, düzlem ve uzay geometriden çıkmış soruları her konu sonunda ayrıca çözeceğiz hocam. Evet. Beşinci sorumuz. Cebirsel yapılarından hangileri Klein dört grubudur? Neydi Klein dört grubu hocam? Hatırlar mısınız?
Mertebesi dört her zaman kendi, tersi kendisine eşit.
Evet. Mertebesi dört olacak. Yani o kümedeki eleman sayısı dört olacak. Ve her elemanın tersi de kime eşit olacak? Kendisine eşit olacak diyoruz hocam. Mesela Z beş üzeri yıldızla bakalım. Z beş üzeri yıldız kimlerden oluşuyordu? Mertebesi beşten küçük ve beş ile aralarında asal olan sayılardan oluşuyordu. O da bir, iki, üç, dört. Peki buradaki her elemanın tersi kendisi değil. Mesela dört çarpı dört on altı denktir bir olur. Birim eleman olur. Mod beşe göre dersiniz. Tamam, dördün tersi kendisi. Çünkü dört ile kendisini aldığım zaman bana kimi veriyor? Birim elemanı veriyor. Mesela ikinin tersi kimdir dediğim zaman ikinin tersi nedir? üçtür. Bakın ikinin tersi kendisi olmadı hocam. Evet, denktir bir oldu. O yüzden Z beş üzeri yıldız nedir? Klein dört grubu değildir diyoruz. Evet, mertebesi dört olacak. Şöyle yazalım.
Mertebesi dört olmalı. Mertebesi dört. Her elemanın tersi de kendisine eşit olmalı diyelim. Evet, mertebesi dört olmalı ve her elemanın tersi de kendisine eşit olmalı hocam. Her elemanın tersi de kendisine eşit olmalı diyoruz. Her elemanın tersi de kendisine eşit olmalı. Peki Z sekiz üzeri yıldıza bakalım sevgili hocam. Z sekiz üzeri yıldız. Mertebesi sekizden küçük ve sekiz ile aralarında asal olan sayılar. bir ile sekiz aralarında asal. iki ile sekiz aralarında asal değil. üç ile sekiz aralarında asal. dört ile sekiz olmaz. beş ile sekiz aralarında asal. yedi ile sekiz aralarında asal. sekizden küçük olacak zaten. Şimdi buradaki her elemanın tersi kendisidir bakın. bir çarpı bir birdir. Mod sekiz. Evet. üç çarpı üç dokuzdur. sekiz modülüne göre bir olur. beş çarpı beş yirmi beştir. sekiz modülüne göre bir olur. Evet. yedi çarpı yedi kırk dokuzdur. sekiz modülüne göre yine bir olur. İşte gördüğünüz gibi hocam Z sekiz üzeri yıldız nedir? Bir Klein dört grubudur diyoruz. Hem mertebesi dörttür, yani kümenin eleman sayısı dörttür ve buradaki her elemanın tersi de kendisine eşittir diyoruz hocam. Ve son olarak Z on üzeri yıldıza bakalım hocam. Z on üzeri yıldız. ondan küçük ve on ile aralarında asal olan sayılar. bir ile on aralarında asal, üç ile on aralarında asal, yedi ile on aralarında asal, dokuz ile on aralarında asal diyoruz hocam. Şimdi bunlara bakalım hemen. bir çarpı bir bir denktir bir mod on diyoruz. Evet, burada sıkıntı yok. Ama üç çarpı üç dediğimiz zaman denk değildir birdir. Yani şurası dokuz olmalı değil mi hocam? Evet, denktir dokuz dersiniz ya da şöyle yazalım daha net olur. Denk değildir bir olduğundan ne diyorsunuz? Bu Klein dört grubu değil. O yüzden cevap ne olmalı sevgili hocam? Yalnız iki olmalı diyoruz. Yalnız iki. Anladık mı hocam? Var mı sorusu olan? <coughs> Evet, geçiyorum hocam. V farklı bir kümesi üzerinde işlemi tanımlanıyor. Bu işlemle ilgili olarak evet ifadelerinden hangileri doğrudur demiş hocam. Doğrudur demiş. Peki sevgili hocam, il öncelikle biz bunu konu kısmında anlatmıştık hatırlarsanız. Bu işlemin değişme özelliği var mıydı? Özel değişme demişim. Birleşme özelliği var mıydı hocam, hatırlar mısınız? Yapmıştık.
Vardı hocam.
Değil mi? Yapmıştık bunu. Tekrar yapmayalım çünkü konuyu anlatırken söylemiştik. A işlem B işlem C'ye eşitti hocam. Evet, bu buna eşitti. Tekrar yapabilirsiniz isterseniz. Birleşme özelliği var. Hocam birim elemanda vardır. Bir kere bu işlem değişmeli olduğundan sağ ya da sol birimden birine bakmak yeterliydi hocam. Diyoruz ki A işlem E eşit A diyoruz. Ya da E işlem A eşittir. Kim diyorduk? A. Hemen yazalım. A artı E artı A çarpı E eşit A. A eksi A sıfır oluyor. E parantezinde bir artı A eşit sıfırdan. Hocam E ne geldi buradan? sıfır geldi. Birim eleman sıfır diyoruz. Bu da tamam. Ve her elemanın tersi nedir? Vardır hocam. Her eleman tersi vardır. Yutan eleman hariç, bakın burada eksi bir hariç. Onun tersi yok çünkü hocam. Evet. Onu da bulmayacağız zaten. Şimdi ona gelelim. Ee, mesela kimin tersini bulmak istiyorsunuz? Herhangi bir eleman fark etmez. İki işlem ne diyorsunuz? Ee, iki işlem M. ikinin tersi M olsun. Kim diyorsunuz? Birim eleman. Evet, buradan iki artı M artı iki çarpı M eşittir. Kim diyorsunuz? Birim eleman yani sıfır. İşte M buradan ne geliyor hocam? Eksi iki bölü üç. İşte ikinin tersi. Ne diyorsunuz? Örneğin eksi iki bölü üç. Zaten hocam e, bu işleme göre hangi eleman tersi yoktur dediğimiz zaman ne yapıyorduk hocam, hatırlar mısınız?
Elemanı buluyorduk hocam.
Evet. Yani A B. Bunu kime eşliyorduk? A'ya mesela. Kime eşliyorsanız hatırlarsanız o eleman yutan eleman demiştim. Mesela A'ya eşlerseniz A yutan eleman olur. A'yı bulmaya çalışırsınız. B'ye eşitlerseniz B yutan eleman olur. Bu sefer de B'yi bulmaya çalışırsınız. X'te de cevap aynı olur. Değişmez hocam. Bakın A'lar gidiyor. Tekrar ediyorum. B parantezini almıyorum. Ben kimi bulacağım? A'ya eşitlediğimiz için A'yı bulacağım. Hocam buradan A B eşittir eksi B. Ee, buradan A eşittir ne olur? Eksi bir. İşte bakın eksi birin tersi yok diyorsunuz.
Eksi bir nedir çünkü? Yutan elemandır diyoruz hocam. Eksi bir yutan eleman. Ama zaten R farkı eksi bir demiş. Yani yutan eleman yok. Onun haricindeki tüm elemanların tersi var. İstediğiniz elemanı alın hocam, tersini bulursunuz. Peki değişme özelliği var dedik. Birleşme var. Birim eleman var. Ters eleman da var. O zaman nedir? Değişmeli gruptur ifadesi doğrudur diyoruz hocam. Değişmeli gruptur ifadesi doğru diyoruz. Denklemini sağlayan x değeri birdir. Peki bir yazalım hocam. Ne olur? bir artı iki, üç. bir çarpı iki, iki. üç artı ikiden burası beş oldu. Şimdi bunu yapalım. üç artı beş, sekiz. üç çarpı beş, on beş. sekiz artı on beş, yirmi üç ifadesi doğru oldu diyoruz hocam. Bu da doğru. Yıldız işlemine göre tersi kendisine eşit olan elemanlar eksi iki ve sıfırdır. Buna benzer bir örnek yapmıştık hocalarım. Evet, bu işleme göre tersi kendisine eşitmiş. Yani a üzeri eksi bir kime eşittir hocalarım? A'ya eşittir diyoruz. Peki ben şunu biliyorum. Bu işleme göre A ile tersini aldığım zaman değişmeli olduğu için şunu yazmama da gerek yok aslında. Şöyle, bu da kim olacak diyoruz? Birim eleman olacak, hatırlayın. E tersi kime eşitmiş hocalarım? Kendisine A'ya eşitmiş. O halde A işlem A eşit E denklemini sağlayan ya da denkleminin çözümü kimdir sevgili hocam? Eksi iki ve sıfırdır. Bakalım doğru mu? Evet, işleme göre evet birinci bileşene de ikinci bileşene de A yazıyorum hocam. Evet, yazıyorum. A artı A artı A çarpı A diyorum. Hocam A artı A artı A çarpı A diyorum. Eşittir birim eleman. Birim elemana ne demiştik? Yukarıda sıfır demiştik. Hocam A kare artı iki A'dır eşittir sıfır. Ya da A parantezinde A artı ikidir. Eşit sıfırdan A eşittir eksi iki veya A eşit nedir hocam? Sıfırdır diyoruz. İşte tersi kendisine eşit olan elemanlarımız kimdir? Eksi iki ve sıfırdır ifadesi de doğru hocam. O halde verilen ifadelerin hepsi doğru diyoruz hocam. Hepsi doğru. Çözüm anladık mı hocam? Var mı çözümde sıkıntı? Anlaşılmayan taraf varsa buyurun.
Hocam iki, ikinci öncülü nasıl yaptık?
Bir daha söyleyin hocam.
İkinci öncülü hocam nasıl yaptık?
Evet. Çözüm bir demiş ya.
Orayı kaçırdım ya.
Bu x'lerle hiç uğraşmadım. Direkt getirip biri yazdım hocam. bir işlem ikiye baktım. bir artı iki, bir çarpı iki ne oldu? beş geldi. Sonra üç işlem beşe baktım. yirmi üç mü?
Tamam.
üç artı beş, üç çarpı beş, yirmi üç verdi.
O da yirmi üç zaten.
Doğru gördüm. Ha, diğer türlü x'e bağlı yazarım da gerek yok. İşlem uzatmış olurum hocam. Var mı sorunuz hocam? Başka sorusu olan varsa buyurun.
Yoksa devam edelim. Geçiyorum hocam. Sorusu olan yok herhalde. Ya da yazamayan var mı? Geçtim. Peki. Kümesi toplama işlemine göre bir gruptur. N bir tam sayı diyor. Burası N çarpı A. Aslında A bir tam sayı olduğundan biz bu kümeyi şöyle gösterebiliyoruz. N Z diyoruz. N Z toplama işlemine göre nedir? Bir değişmeli gruptur aslında. Değişme özelliği de vardır hocam. Değişmeli gruptur. Mesela N Z örneğin iki Z dediniz, üç Z dediniz, beş Z dediniz, hiç fark etmez. Mesela ikinin katı olan tam sayılardır bu hocam. ikinin katı olan tam sayılar toplama işlemine göre aslında bir cebirsel yapı oluşturur. Yani kapalılık özelliği vardır diyoruz. İki tane ikinin katı olan sayıyı topladığınız zaman sonuç yine ikinin katı olur. on demek istiyor kapalılıkta hocam. Birleşme özelliği vardır. Tam sayılarda toplama işleminin birleşme özelliği var. E, ve her elemanın, e, daha doğrusu birim elemanın sıfırdır. Mesela iki Z, üç Z dediniz. Bu kümede kim olur? Hep sıfır olur. Birim eleman olur. Toplamsal birim eleman. E, ikinin tersi örneğin eksi iki. dördün tersi eksi dört gibi var hocam. Her elemanın tersi de var. Dolayısıyla nedir? Bir gruptur diyoruz hocam. Bir grup diyoruz. Evet. Kümesi çarpma işlemine göre bir gruptu. Bu grubun adı neydi hocam? Hatırlar mısınız?
Genel lineer grup mu?
Genel bina.
Evet, genel lineer gruptu hocam, hatırlarsanız. Genel lineer grup diyoruz. Determinant sıfırdan farklı olmuş oluyor. A D eksi B C lineer cebirde anlatacağız ama biliyorsunuz bu kadarını. A D eksi B C farklı sıfır, yani determinant sıfırdan farklı. O halde bu matrisin tersi var diyoruz hocam, değil mi? Zaten birim eleman birim matristen dolayı diyorsunuz. E, birleşme var. Çarpma işleminin birleşme özelliği vardır matrislerde. O halde bu küme nedir? Çarpma işlemine göre bir grup oluşturuyordu. Bu grubun adı da genel lineer gruptu. Buradaki determinant değeri bire eşit olduğunda sıfırdan farklıydı. Sadece determinant bir olduğunda buna da özel lineer grup deniyor idi hocam. Yani ikinci öncülde doğru diyoruz. Peki üçüncü için ne konuşursunuz? Evet, bir kere bu bir cebirsel yapı oluşturur mu? Onu sorayım. Ne dersiniz hocalarım?
Yani kapalılık şartı var mı? Burada mısınız?
Muhtemelen yoktur hocam.
Var. Kapalılık şartı var. Kapalı sağlıyor. İki tam sayının farkı yine bir tam sayı olmaz mı hocam?
Yani.
Olur. Değil mi hocam? Olur. O zaman kapalılık şartı var. Dolayısıyla bu yapı bir cebirsel yapı olmuş oluyor. Sıkıntı yok burada. Peki birleşmeye bakalım. Grup şartlarını biliyorum. Grup aksiyomlarını biliyorum. Nedir? Birleşme bir eleman ters eleman. Üçü de varsa biz buna grup diyorduk hocam. Peki hemen gelsin sevgili hocam. A işlem B işlem C. E, eşit midir hocam? A işlem B işlem C'ye diyoruz. Burada eşitlik var mı? Peki B ile C'nin B ile B işlem C dediğim zaman o da B eksi C oluyor. Şimdi ne yapıyorum? Birincisinden ikincisini çıkarıyorum. Sol taraf A eksi B artı C oluyor. Hocam burası A eksi B olur. Bununla işleme tabi tutuyorum. A eksi B eksi C oldu. Bunlar birbirine eşit olmadı. O zaman birleşme yok. Başka hiç bakmıyorum. Direkt ne diyorum? Grup değildir diyorum hocam. Var mı sorumuz?